Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta aynı internet üzerinden server kurmayı öğreteceğim. Programsız. Yani arkadaşınızla oynayabileceğiniz. Ama aynı internette olmanız lazım. İlk önce Minecraft'ı açalım. Tek oyuncudan ne gerek? Şimdi diğer hesaptan girmek için burada yerel ağda paylaş var. Buna tıklıyoruz ve istediğiniz gibi macera, yaratıcı falan, ben yaratıcı yapıyorum ve hileleri açayım. Yerel ağ dünyası işte burada ne diyor? elli üç bin dokuz yüz altmış yedi portundan sunuluyor dedi. Başka bir hesap açalım. Aynı ad olmaz ama. Yani olsun gibi. Kapatalım. Play diyelim. Evet. Burada Canavar Craft diye bir şey gelmiş. Aynısını yazalım bakalım. yüz doksan iki miydi? Bu da olur ya da çok. elli üç dokuz yüz altmış yedi. Böyle. Evet. Canavar Craft girelim. Gördüğünüz gibi diğer şey nerede? Diğer hesap. Heh, bak diğer hesap burada. İşte burada böyle bir sol kuruyorsunuz. Oha! Gördüğünüz gibi adam tersle tutuyor, nasıl becerdiyse. Öyle oluyor bende. Arkadaşlar bu kadar. Diğer hani diğer ilk kurduğunuz hesaptan kurduğunuz gibi başka hesaptan girince ilk kurduğunuz hesabı kapatırsanız o serverda kapanır. Sonra beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.